Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere atıştırmalık çikolata yapımını göstereceğim. Dilerseniz hemen tarif kısmına geçebiliriz. iki paket e, bisküvi. Yalnız bisküvi eğer almadıysanız kakaolu bisküvi alın lütfen. Benim elimde kakaolu bisküvi yoktu, sade bisküvi vardı. O yüzden onunla yaptım. Eğer sade bisküvi kullanacaksanız da içerisine iki yemek kaşığı kakao ilave edin lütfen. elli gram tereyağı ilave ediyoruz. iki fincan da sütümüz var. Öncelikle ben bir fincan ekledim. Sonra yeterli gelmedi. Daha sonra e, tekrar bir fincan daha ilave ettim. Dediğim gibi eğer bisküviniz sade ise iki yemek kaşığı kakao ilave etmeniz yeterli olacaktır. Yine kakao bisküvi kıvamını verecektir. Evet, bu şekilde elimizle yoğurma işlemini e, uygulayacağız. Güzel bir şekilde özleşmesini sağlayalım. E, yani bisküvinizi mümkünse çok ince çekin. E, daha güzel kıvam alacaktır. İçerisine ben bir yemek kaşığı e, çikolata ilave ettim. Fındıklı çikolata. Bu kahvaltılıklarda kullandığımız çikolatalardan. E, fındık kreması da çok güzel yakışıyor. Elinizde hangisi varsa ondan kullanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa da e, fındık e, ilave edebilirsiniz. Yani çekilmiş fındık olabilir. Onu da mümkün olduğunca çok ince çekin lütfen. E, fındık da çünkü kuru olduğu için e, istediğiniz şekli veremezsiniz. Ya da e, fındığın içerisine biraz sıvı yağ ilave ederek e, istediğiniz kıvam almasını sağlayın. Evet, istediğimiz kıvamımızı da güzel bir şekilde elde ettik. Evet, şimdi ise şekil verme kısmına geçiyoruz. Ee, ben birkaç tane yaptıktan sonra fark ettim. Çok daha kolay oluyor. Size de direkt o şekilde söyleyeyim. E, masada böyle yuvarlayarak hemen kenarlarını yassılaştıktan sonra istediğiniz şekli vereceksiniz. Çok basit bir işlem. İlk öncelikle ben elimle yaptım. Daha sonradan tezgahta yaptım. O şekilde daha kolay oldu. Hemen yuvarlayın birkaç kere. Sonra uç kısımlarını yassılaştırmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi. Evet, kahvenin yanında yiyebileceğiniz çok güzel bir atıştırmalık diyebilirim. Ee, az malzemeyle zaten hemen olabilecek bir şey. Hem zaman olarak hem malzeme olarak e, sizin için çok uygun bir tarif diye düşünüyorum. Hemen kahvenin yanına güzel bir atıştırmalık. Ayrıca çocukların da çok sevebileceği bir e, çikolata türü. Hem ev yapımı oluyor. O yönden de içimiz çok rahat olacaktır.
Gördüğünüz gibi evet, hepsini bu şekilde yaptıktan sonra son olarak, e, son bir tane kaldı. Onu yaptığım zaman, e, bu ilk işlemimiz tamamlanmış oluyor. Daha sonradan ise çikolatamızı ilave edeceğiz üzeri için. Evet, dediğim gibi bu şekilde yuvarlamanız ve kenarlarını yassılaştırmanız çok daha kolay olacaktır. Daha önceden de söylemiştim. Evet, işlemimiz tamamlandı. Gayet istediğim gibi oldu. Güzel oldu. Şimdi bu şekilde biraz dolapta bekletsin. Daha sonradan, e, çikolatasını üzerine, e, dökeceğiz. E, yani yapmış olduğumuz ilk işlemde iç kısmı soğuk olması, e, eriteceğimiz benmari çikolatanın da sıcak olması çok daha iyi olacaktır. E, çok daha çabuk soğumasını sağlayacak. Ben size o şekilde söyleyeyim. E, çikolata eritme işlemini zaten biliyorsunuz. E, ben hemen kaseme koydum. Aktarma olmasın diye, daha çabuk, daha pratik olsun diye. Çaydanlığın içine su koyun. E, ocağınıza alın zaten. E, kasenin içerisindeki çikolatalar da eriyecektir. Hani benmari çikolata yapmasını bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi ise, e, tatlımızı çatalın üzerine koydum. Bir tatlı kaşığı yardımıyla zaten eritmiş olduğum, e, çikolatayı üzerine döküyorum. Bu şekilde zaten istediğimiz şekli, e, vermiş oluyoruz. E, çatallı olursa çok daha iyi olacaktır. Çünkü, e, kalan çikolatalar, e, akıyor. Yani hem çok fazla çikolata, e, gitmemiş olacak. Evet, dediğim gibi bu şekilde hemen pratik bir şekilde yapıyoruz. E, bu şekilde yapıp, e, buzluğa da atabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir problem olmuyor. E, bir hafta kadar da, e, dayanabiliyor. Belki daha fazla da dayanır. Hemen misafiriniz geldiği zaman da çıkartabilirsiniz. Ve kahvenin yanına ikramlık. Evet, neredeyse işlemimiz tamamlandı sayılır. Son bir tane tatlım kaldı. Onu da yaptıktan sonra, e, bitmiş olacak. Üzerine ben daha sonradan böyle süsleme yapacağım. Yine çikolata işlemiyle. İsterseniz bu şekilde de, e, servis edebilirsiniz. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi birazdan göstereceğim size zaten. O şekilde de süslemesini yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz.
Evet, son işlemimiz de tamamlandı. Şimdi bu şekilde biraz soğumasını bekleyeceğim. Çikolatalarımız soğusun. Evet, şimdi süsleme kısmına geçtim. Gördüğünüz gibi hiç hazır çikolatadan bir farkı yok. E, hatta yani ikram ettiğim arkadaşlarımdan hazır olduğunu düşündüler. Benim yaptığıma ilk olarak inanamadılar. Ben <laughs> seni yaptım dedikten sonra şaşırdılar tabii. Hmm, çok güzel. Hiç marketlerde almanıza gerek yok. Hemen evde yapabileceğiniz pratik bir tarif. Görüntü olarak, lezzet olarak, e, hem pratiklik olarak çabuk yapabileceğiniz güzel bir tarif. Bu arada destek olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Ayrıca daha sonraki videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Evet, işlemimiz de tamamlandı. Şimdi size son halini göstereceğim. Evet, bu şekilde kurudu. Kenarlarını bıçak yardımıyla toparlayabilirsiniz. O kenardaki fazlalıkları bıçak yardımıyla atarsınız. Daha düzgün bir şekli olacaktır o zaman. Ben size şimdi o kısmını da göstereceğim. Evet, bıçak yardımıyla temizledim. Gayet güzel duruyor. Bana sorarsanız hazır çikolatanın hiçbir farkı yok. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi hemen bıçakla içerisini de kesip göstereceğim ben size. E, bu arada çikolatamı da buzluktan çıkardım. Buzluktan çıkardıktan sonra hafif böyle ıslak bir e, şekli, şekli oluyor. Evet, gayet güzel. İç kısmı da çok güzel duruyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi muazzam. Evet. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.